Herhangi bir temasınız oldu mu babamla?
Herhangi bir temasımız ne yazık ki bundan sonra da olmadı. Ben orada kendimi çok güzel aslında sıfırlamıştım. Güzel şeyler düşünmek istedim. Ben röportajımda da söylemiştim orada. Öyle bir şey ki Survivor psikolojisi. Orada düşünmeyeceğin insanı ya düşünmeyeceğin insanları bile düşünebiliyorsun yani. Öyle bir ortam ki, öyle bir atmosfer ki. Orada evet hep her zaman benim aklımın ucunda annemle dedem olur. Onun dışında tabii orada aklıma babam da gelmişti. Orada onun hepsini konuşmuştum zaten. Buradaki yaşantım, buradaki duruşum, buradaki karakterim ve oyunlardaki azmim, zaferlerim hepsiyle bir tek tek benimle gurur duyar mı acaba demiştim. Olmadı. Çıktık. Çıktığımız gibi zaten böyle bir olayla, hastalıklarla karşılaştık. Hani hem bu Survivor vesilesi hem de bu hastalıkların vesilesiyle belki hani bir temas kurarız gibi düşünmüştüm ama ne yazık ki olmadı.
Hayırlı olsun, hayırlısı olsun. Her